Hallo liebe Freunde, unser heutiges Thema ist Ich und Du. Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz ben ve sen olacak. Konu kapsamında bazı sorular, cevapları ve yeni bazı kalıplar öğreneceğiz. Bunlardan bazıları şu şekilde. Soru kalıplarımızı önce inceleyelim. Wie, wer, wo und woher. Şimdi bunlar ne demekti bir hatırlayalım. Wer kim demekti, değil mi? Kim? Wer bist du? Sen kimsin diye soruyoruz. Wie nasıl ve ne anlamına da geliyor. Wie heißt du? Wie geht's? Sorularını oluşturmamıza yardımcı oluyor. Woher nereden? Woher kommst du? Sorusunu soruyoruz. Wo nerede demekti. Wo wohnst du? Sorusunu oluşturuyoruz. Sorularımızı yukarıdan aşağıya cevaplarıyla birlikte inceleyelim. Wie heißt du? Ich heiße Punkt, Punkt, Punkt. Adımızı söylüyoruz. Wer bist du? Ich bin Anna. Wie geht's? Prima, super, klasse. Bunlar iyi olan seçeneklerimdi. Kendimi iyi, güzel, süper hissediyorsam bunlardan birini söyleyebilirdim. Schlecht de kendimi kötü hissediyorsam söyleyebileceğim bir ifade. Wo wohnst du? Ich wohne in Çerkezköy. Nerede oturuyorsun? Çerkezköy'de oturuyorum. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus Tekirdağ. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Ankara. Geldiğim yeri, memleketimi söylerken de bu kalıbı kullanıyorum. Bir daha inceleyelim. Wie heißt du? Wer bist du? Wie geht's? Wo wohnst du? Und woher kommst du? Sorularımda hep du var. Görüyor musunuz? Wie heißt du? Wer bist du? Wo wohnst du? Hep du ile bitiyor ama cevaplarım hep ich ile başlıyor. Sen diye soruyorum, ben diye cevabıma başlıyorum. Ich heiße, ich bin, ich wohne in, ich komme aus şeklinde. Konu çerçevesinde yeni kalıplar öğreneceğiz demiştik. Bunlardan bir tanesi Was machst du gern? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Ne yapmayı seversin? Machen yapmak demek.
Was machst du gern? Bu soruya cevap olarak verebileceğimiz bazı örnekler var aşağıda. Fiillerimizi inceleyelim. Singen, şarkı söylemek. Spielen, oynamak. Önüne ne getirirsek ya da arkasına cümleye bağlı onu oynamak anlamına getirebiliriz. Aynı zamanda çalmak anlamı da var. Bir aleti, bir müzik aletini çalmak anlamına da geliyor. Tennis spielen dersem tenis oynamak, Hockey spielen, Fußball spielen, Basketball spielen, Tischtennis spielen, Klavier spielen gibi çoğaltabilirim. Schwimmen, yüzmek, tanzen, dans etmek, malen da resim yapmak. Bakalım. Şimdi bunlar mastar halde bulunan fiiller. Yani ne dedim? Hepsinin sonunda mek mak var. Şarkı söylemek, oynamak, yüzmek, dans etmek, resim yapmak. Bakın hepsinin sonunda mek mak var. Çünkü henüz bir kişiye göre çekimlenmediler. Bu sorumun cevabını verirken ben bunları ben öznesine göre çekimleyeceğim. Was machst du gern? Ich singe gern. Ich spiele gern Tennis. Ich schwimme gern. Ich tanze gern. Ich male gern gibi. Devamını da inceleyeceğiz yine. Örneklerimizi bir de bu şekilde inceleyelim. Was machst du gern oder was spielst du gern? İki şekilde de sorabiliriz. Was spielst du gern dersem direkt oynamayı sevdiği oyunu sormuş olurum. Ama was machst du gern dersem daha genel bir soru, ne yapmaktan hoşlandığını sormuş olurum. Buna şarkı söylemekte girer, kitap okumakta girebilir, ders çalışmakta girebilir, oyun oynamakta girebilir ama was spielst du gern dersem direkt oyuna yönelik bir soru sormuş olurum. İkisini de kullanabilirsiniz sorduğunuz şeyle alakalı olarak. Bir inceleyelim. Ich singe gern. Şarkı söylemeyi severim. Ich tanze gern. Dans etmeyi severim. Ich male gern. Resim yapmayı severim. Ich spiele gern Fußball. Futbol oynamayı severim. Ich spiele gern Tennis. Tenis oynamayı severim. Ne demiştik? Bundan önce gördüğümüz tabloda fiiller sonlarında hep en, en ekleriyle bulunuyordu. Singen, tanzen, spielen gibi. Bunlar çekimlenmemiş halleriydi dedik. Ama şimdi cümlelerde görüyoruz ki ben öznesine göre çekimlediğimde hepsinin sonunda sadece e eki var.
Bir de olumsuz sorusuna ve cevabına bakalım. Was machst du nicht gern? Nicht gern olumsuzluk anlamı katıyor. Nicht, İngilizce'deki not gibi. Was machst du gern, ne yapmaktan hoşlanırsın? Was machst du nicht gern, ne yapmayı sevmezsin demek oluyor. Ich spiele nicht gern Tennis. Tenis oynamayı sevmem. Ich spiele nicht gern Basketball. Basketbol oynamayı sevmem. Bunun gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Ich singe nicht gern. Ich male nicht gern. Ich spiele nicht gern Hockey şeklinde. Dört tane resim görüyoruz. Bazılarında gülen yüz, bazılarında üzgün yüz var. Gülen yüz olanlara olumlu cümle, üzgün yüz olanlara da olumsuz cümle, yani yapmayı sevmediğimizi söyleyelim. Birinciyle başlayalım. Was machst du gern? Ich singe gern. Şimdi burada bir olumsuz durum var. O yüzden buna olumsuz soru soralım. Was machst du nicht gern? Ich spiele nicht gern Tischtennis. Was machst du nicht gern? Ich spiele nicht gern Basketball. Was machst du gern? Ich schwimme gern. Bugünkü konumuz bu kadardı. Videoyu baştan sona bir kez daha izleyelim. Dikkatli bir şekilde cümleleri inceleyelim. Ve sonra defterimizden ve kitabımızdan konuyu bir kez daha tekrar edelim lütfen. Danke für die Aufmerksamkeit. Tschüss, bis nächstes Mal.